Evet sevgili balık burcu, haftalık kahve falı yorumuna hoş geldin. Bakalım balık burcunu bu hafta itibariyle neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışayım. Evet balık burcu, bir kovayı ilan ettim sanıyorum. Bir de seni ikinci yıldızlı burç olarak ilan ediyorum. İkinci yıldızlı burcum balık. Neden? Çünkü bu zamana kadar geçirmiş olduğun en kötü dönemler geride kalmış. Artık sıkıntı yok. Çok yoğun, çok ağır, çok üzüntü dolu günler geçirmişsin. Ya birini kaybetmişsin, bilmiyorum, o derece üzüntülü anlar geçirilmiş. Sanki bir cenazeye mi gitmişsin? Yani bu derece bir şeyin içinden efendim feraha, aydınlığa doğru çıkıyorsun. Oh be dünya varmış diyorsun, gökyüzüne bakıyorsun. Burada bayan bir balık burcu görüyorum. Yani bir bir şeyin kenarına oturmuşsun. Bu hani kum, ayaklarının altında kumlar var. Kumun üzerinde de hemen bir beton gibi bir şey var. Oraya dayanmışsın. Gün batımını izliyorsun. Ve e, karşında deniz. Beklediğin resmi bir haber var. Biraz daha zamanı var bu haberin. Hani böyle sıraya girmiş bekliyor sanki bu haber. Sıralı. Yani sırasını beklemen gerekiyor. Üç kişi senden haber bekliyor. Yani ne yapacak, ne edecek? Belki de hani senin böyle dijital şeylerine bakıyorlar. Sürekli seni merak ediyorlar. Böyle bir üç kişi var. Ve bu üç kişinin bu hani meraklı tavırları biraz da senin enerjini düşürüyor. Halsiz kalıyorsun. Yani sanki böyle yere yığılacak gibi hissediyorsun kendini. Bu kişilerin senin üzerindeki şeyinden kaynaklanıyor, ağırlığından. Bir şeyler yapmak istiyorsun sürekli. E, ya mesela en basitinden ben bugün çıkayım, çarşıya bir gideyim, şu istediğim işte elbiseyi alayım. Ama maalesef bir türlü, evet para da var fakat o elbiseyi gidip de alamıyorsun. Yani uzandığın yerden kalkamıyorsun. Bir halsizlik, bir şeydir gidiyor ama etrafın ferah ve aydınlık, bak sıkıntı yok. Bütün mesele senin kendini toparlaman, kendini toplaman lazım. Ama dediğim gibi senin kendini toplama sürecin bu kumların dibi. Yani önünde deniz, ayağının altında kumlar. Orada o kafanı öyle güzel topluyorsun ki bir daha kimse fikrini de bozamayacak.
Peş peşe insanlar var sana gelmek isteyen. Bunların da sayıları dört. Belki başka birisinin evine geliyorlar, oradan da sana geçiyorlar. Evet, kaldıkları mekan başka. Ama en son nokta gene senin evine geliyorlar açıkçası. Özellikle isminde S harfi bulunan balık burcu. Her şeyden kendini böyle bir ayırıyorsun. Yeter artık, benim yaşamaya hakkım var. Ben bugün gideceğim çayımı içeceğim. Ben bugün gideceğim denize bakacağım. Ben bugün gideceğim denizime gireceğim. Senin kafan bu. Bu hafta itibariyle. Ama karşındaki insan da normalde seni evet gezdirmek istiyor vesaire ama çok yorgun. İnan çok yorgun. Ama sen de bir balık burcu olarak inan burada kocaman bir dağı yerinden oynatmışsın. Dağları kaldırmışsın. Yakın zaman içerisinde bir de bir topuklu ayakkabı satın alıyorsun. Yazlık bir model. Yani bu önümüzdeki haftalarda gezmelere gideceksin, düğünlere gideceksin. Böyle sürekli bir gezmeyle geçen zamanlarım var. Burada e, yani yakın da diyemeyeceğim, uzak da diyemeyeceğim. Bir akrabanın da evliliği gündemde. Yani bu evlilik törenine de iştirak edeceksin, gideceksin. Evet, bir de burada adak yapmış olan bir balık burcu var. Demişsin ki ben koç keseceğim, kuzu keseceğim. Yeter ki bu dileğim olsun. Dileğin gerçekleşiyor ona göre balık burcu. Resmi üç yerden aydınlık haberim var. Evet, bir de burada bir balık burcu var. Sanki böyle imalathane gibi bir yerde böyle habire çalışıp duruyor. Ama önünde de balıklar var. Yani sen çalıştıkça rızık senin önüne yağıyor. Biriktirdikçe biriktiriyorsun. Biriktirdikçe daha da biriktiriyorsun. Evli olan koç burç, pardon evli olan balık burcu. Şöyle söyleyeyim, Ü harfli efendim biriyle ya da böyle birinden sevgili balık burcu. Ya ev alıyorsun ya da böyle bir evi kiraya mı veriyorsun, çözemedim. Yani burada müstakil bir ev var bak. Ve bu müstakil evle ilgili durumlar söz konusu. Ya kiraya verilecek ya kentsel dönüşüm mü bilemedim. Yani e, bu evle alakalı kararlar alınacak önümüzdeki günlerde. Ha, bu karar seni nasıl etkiler onu bilemedim.
Bir de burada el pençe şöyle bir altı kişi hanene doğru geliyorlar. Hadi sen de gel, sen de gel diyorlar. Yani aile toplantılarına seni de katmak istiyorlar ama senin eşin, çoluğun, çocuğun, yani yere yığılıyorsun artık, yeter diyorsun. Yorgunluktan, uykusuzluktan halin kalmamış. Bir an önce ayağa kalkıp kendini toparlaman gerekiyor. Evet, bir de balık burcu şöyle söyleyeyim, mutfağına çok net ama hani pişiriciler var ya, bu mikrodalga değil. Ee, air fry da değil, active fry gibi bir şey, şöyle yuvarlak efendim bir pişirici alıyorsun. Ve bu pişiriciyi aldıktan sonra inan harcadığın para olduğu gibi geri geliyor. Yani sen de şaşıracaksın. Ya ben bak bu kadar bunu aldım ama param gitti ama bu para yerine geldi diye şaşıracaksın yani. Gülen yüzler var etrafında. Etrafını da memnun ediyorsun ama şöyle söyleyeyim balık burcu, sende e, şeyler var. Sıkıntılar var. Üzülüyorsun. Sürekli bir şeye üzülüyorsun. Yani bunu artık bırakman lazım. Kafanda düşünmemen gerekiyor. Konu neyse. Yani basit şeyler, mesela şu da olabilir. Yani üzüldüğün konu. Ee, ya ben bütün gün evle uğraşıyorum, şeyle uğraşıyorum. Bu kocam neden atıyorum işte kolonyayı doldurmadı mesela. Veya işte pencereyi neden kapatmadı, neden çöpü dökmedi. Böyle basit konulardan bir şey içerisindesin. Hezeyan içerisindesin sanki. Yani bu insanın zaten bunları yapacak vakti ve zamanı yok bak. O yüzden e, senin de tabii gözüne batıyor. Yani niye yapmıyor gibilerinden. E, yorgunluğundan ötürü. Yani muhtemelen iş yeri yoğun. Bu arada sevgili balık burcu, bir binanın ikinci katı gözüküyor sana. Eğer bulunduğun bir ev varsa e, bu evin ikinci katı mesela, böyle bir olay var. Evet sevgili bayan balık burcu bekar olan. Dediğim gibi önünde kısmetler, kısmetler yığılı tepili. Sen e, karar vermeye çalışıyorsun ama kendine de yaklaştırmıyorsun. Bir de öyle bir durum var yani. İnsanlar yaklaşmak istiyorlar, sen uzakta tutuyorsun. Hayır ben tek başıma burada dikileceğim diyorsun mesela. Böyle de zıt davranışların ve fikirlerin var.
Durum bu şekilde. Evet, bir de e, çok yapışkan bir arkadaşım var sana. Yani bundan kurtulman lazım. Hani derler ya, vatos balığı mı ne çarpıyor insanı. Böyle ayağına yapışıp çarpan bir tip yani. Bir an önce ondan kurtulmanı tavsiye ediyorum. Çünkü hiç seni rahat bırakmıyor. Yapışıyor. Ya senden sürekli görsel bir şeyler atmanı istiyor. Böyle bir insan söz konusu. Evet sevgili balık burcu. Şimdi tabağımıza şöyle bir bakalım. Evet. Rızıklar, paralar aktı. Gördüğün gibi dört ya da beş ayrı yerden para girişi söz konusu. Bir de senin çok yüksek bir merciyle bir konuşman var. Burada at çıktı. At Murat'tır. Hayalet bir insan çıktı. Yani bu senin baban desem ya baban artık yaşamıyor ya da hayalet gibi, bilemedim. Biraz kilolu bir adam bu. Kilolu, başı kel bir erkek var ama ruh gibi gözüküyor. Yani senin arkanda böyle daha önce kaybetmiş olduğun bir ruhun desteği mi var? Bazen de bu şekilde yorumluyorum. Evet sevgili balık burcu, bekar olan balık burçları. Burada tavus kuşun o kadar net kuyruğunu falan açmış vaziyette ki bu evleniyorsun demek, çok net. Yani hiçbir problem, hiçbir sıkıntı yok. Aslında birbirinizden vazgeçmişsiniz. Birbirinizin kısmetiymişsiniz ama birbirinizden vazgeçmişsiniz. Şuna inanın, e, aranızı bulan, yani bu olayı tekrar gündeme getiren bu yardımcı ruh gibi insan. Bakın, başı kel, gözleri hafif çekik, biraz böyle Çinli yandırıyor. Yani kısa boylu, kilolu bir insan sizin aranızı buluyor. Çok mutlu olacaksınız ve dünya evine adım atıyorsunuz. Evli olan balık burçları için ise şunu söyleyebilirim. Bakın, hanenize at giriyor. Muradınız gerçekleşiyor. Evet, çok beklediniz mali anlamda. Fakat biraz daha beklemeniz gerekiyor. Çünkü şu anda hali hazırda hanenize girecek olan paranın miktarı bakın düşük. Yani sizin istediğiniz tutarda değil. O yüzden biraz daha beklemeniz gerekiyor bu işler için. Siz istiyorsunuz ki birden gelsin, bütün borcumu kapatayım mesela. Böyle bir beklentiniz var. Ama e, her şey zamanında. Biraz beklemeniz lazım.
Kısa bir süre içerisinde bir yola çıkıyorsunuz. Bir de şöyle söyleyeyim, bir kişi, siz anlatıyorsunuz anlatıyorsunuz, bir kişi, bu eşiniz mi bilmiyorum, evli olan balık burçları, kulağını tıkıyor, sizi dinlemek istemiyor hiçbir şekilde. İkinizin de kafası dumanlı, tartışıyorsunuz, kavga ediyorsunuz. Fakat onun bu hareketi sizi çok üzüyor. Kalkıyor, kulaklarını tıkıyor. Ben seni dinlemiyorum diyor. Yani nefret ediyorsunuz bu durumdan. Çünkü sizin anlatmaya çalıştığınız şeyler, e, bak bu parayı şuraya koyalım, bunu buraya koyalım. Bu şekilde denkleştirip borcumuzu kapatalım mesela. Bu tarz bir kelime kullanıyor. Ama dediğim gibi karşınızdaki insan kulaklarını tıkıyor. Yani siz ne söylerseniz söyleyin, hayır benim dediğim doğru, senin dediğin yanlış. Yani böyle bir kafa var bunda. Ama sevgili balık burcu, sizin de arkanızda anneniz midir bu bilemem. Bir bayanın inanılmaz desteği var. Size dört dörtlük destek oluyor. Hem para yönünde destek oluyor, maddi anlamda destek oluyor, hem de manevi anlamda destek oluyor. Ayaklarınıza yapışmış bakın. Sizi hiç bırakmıyor. Bundan sonraki süreçte de sizi hiç bırakacakmış gibi gözükmüyor bu bayan destekçiniz. Yani eşinizin bu umursamaz tavrı aslında hani alıştığınız bir şey, değişecek gibi de değil. Bırakın o öyle devam etsin. E, huyu bu. Kulaklarını tıkayıp yatmak gibi bir şeyi var sanki. E, siz ama bütün e, yapmanız gerekenleri, üzerinize vazife olanları yapın. E, aranızdaki o boşluktan bakın bir boşluk oluşmuş. Bir mesafe girmiş araya. Yani bırakın e, oradan e, belki de bir e, hani e, ne derler, kurtarıcı bir insan gelecek. Böyle de bir durum olabilir. Evet sevgili balık burcu, haftalık kahve falı yorumun şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.